Kim olduğunu bilme tabusu. Ruhsal bir deneyim yaşayan insanlar değiliz. İnsan deneyimi yaşayan ruhsal varlıklarız. Mükemmel bir yanılsama. Holotropik hallerde genellikle özdeşleştiğimiz bedenlenmiş egonun sınırlarını aşıp başka insanlar, hayvanlar, bitkiler ve hatta doğanın inorganik parçalarıyla ya da çeşitli mitolojik varlıklarla özdeşleştiğimize dair ikna edici deneyimler yaşarız. Yaratılışın içerisinde algıladığımız ayrım ve kesintilerin sahte ve yanıltıcı olduğunu keşfederiz. Tüm sınırlar kalkıp da onları aşınca mutlak şuur ya da kozmik boşluk olarak yaratıcı kaynağın kendisiyle özdeşleşebiliriz. Böylelikle gerçek kimliğimizin bireysel benlik değil, evrensel benlik olduğunu keşfederiz. Eğer en derin düzeyde tanrısalsak ve evrenin yaratıcı ilkesiyle özdeşsek, maddi bir dünyadaki fiziksel bedenler olduğumuza dair yoğun inancımıza ne demeli? Gerçek kimliğimizle ilgili bu temel cehaletin, Alan Watts'ın dediği gibi kim olduğunu bilme tabusunun, bu gizemli unutkanlık perdesinin doğası nedir? Nasıl olur da sınırsız ve zamansız ruhsal bir varlık kendinden ve kendi içinde kendilerini kaynaktan ve birbirinden ayrı varlıklar olarak deneyimleyen canlı varlıklarla dolu bir katı gerçekliğin sanal bir suretini yaratır? Dünya dramasındaki oyuncular nasıl olur da böyle bir illüzyonun objektif varlığına inanacak derecede kandırılabilirler? Çalıştığım insanlardan duyduğum en iyi açıklama şudur. Kozmik yaratıcı ilke kendini mükemmelliğine hapseder. İlahi oyunun ardındaki yaratıcı dürtü, şuurdaki maceralar için en iyi imkanları sunacak deneyimsel gerçeklikleri varlığa getirmektedir. Bu gereksinimin yerine gelmesi için her şey tüm ayrıntılarına kadar ikna edici ve inandırıcı olmalıdır. Burada tiyatro ya da sinema gibi sanat eserlerine örnek olarak verebiliriz. Bu eserler genelde öylesine bir mükemmellikle oynanır ki tanık olduğumuz olayların yanıltıcı olduğunu unutur. Gerçekmiş gibi tepki veririz. İyi oyuncular da bazen gerçek kimliklerini unutup geçici olarak canlandırdıkları karakterlerle bir olabilirler. Çokluk, kutuplaşma, yoğunluk, fiziksellik, değişim ve fanilik gibi mutlak şuurun saf formunda bulunmayan birçok özellik, içinde yaşadığımız dünyada mevcuttur. Bu niteliklerde maddi bir gerçeklik sureti yaratma projesi öylesine artistik ve bilimsel bir mükemmellikte gerçekleştirilir ki, evrensel zihnin ayrık birimleri bu sureti tamamıyla inandırıcı bulurlar ve gerçekle karıştırırlar. Sanatçılığının en uç noktası olan ateist de Tanrı yalnızca yaratılıştaki rolüne değil, varlığına dahi karşı çıkan iddialar ortaya atar.
Sıradan maddi bir gerçeklik yanılsamasını yaratmada yardımcı olan en önemli unsurlardan biri de saçmalık ve çirkinliğin varlığıdır. Eğer hepimiz yaşam enerjisini doğrudan güneşten alan parlak eterik varlıklar olsaydık ve her yerin Himalayalar, Büyük Kanyon ya da bozulmamış Pasifik adaları gibi göründüğü bir dünyada yaşasaydık, tanrısal bir gerçekliğin parçaları olduğumuz çok aşikar olurdu. Benzer şekilde dünyadaki tüm binalar Elhamra Sarayı, Taç Mahal, Xanadu ya da Chartres'teki katedraller gibi olsaydı ve Michelangelo'nun heykelleriyle çevrelenmiş vaziyette Beethoven'ın ya da Bach'ın müziğini dinliyor olsaydık, dünyanın tanrısal doğası kolaylıkla fark edilebilirdi. Tüm salgıları, dışkıları, kokuları, kusurları, hastalıkları ve de itici nitelikleri olan sindirim sistemiyle fiziksel bedenlere sahip olduğumuz gerçeği tanrısal olduğumuz konusunda kuşkular yaratır. Kusma, geğirme, gaz, dışkı, idrar çıkarma gibi çeşitli fizyolojik fonksiyonlarla birlikte insan bedeninin sonunda çürümesi bu resmi daha da karmaşıklaştırır. Benzer şekilde çekici olmayan manzaralar, çöplükler, kirlenmiş sanayi bölgeleri, müstehcen karalamalarla dolu idrar kokulu tuvaletler, şehirlerdeki kenar mahalleler ile milyonlarca gecekondu, hayatımızın tanrısal bir oyun olduğunu fark etmemizi oldukça zorlaştırır. Kötülüğün varlığı ve hayatın doğasındaki yıkıcılık, sıradan bir insan için bu işi neredeyse olanaksız kılar. Eğitimli Batılılar için maddeci bilimin yarattığı dünya görüşü ciddi ek bir engel teşkil eder. Tanrısallığı çirkinlik değil de güzellikle ilişkilendirmek tabii ki daha kolaydır. Ancak daha geniş bir çerçeveden bakıldığında evrensel planda çirkinliğin de bulunması varlık yelpazesini daha büyük ve daha zengin kılar ve de yaratılışın tanrısal doğasını maskelemeye yardımcı olur. Çirkinlik mükemmel bir şekilde icra edilebilir ve bunun yapılabilmesi ilginç bir iddiadır. Kozmik şuurun karmaşık doğasındaki bazı niteliklerin sanatçılar ve bilim adamlarında görülen tüm bir olanaklar yelpazesini, çirkinlikler ve iğrençlikler de dahil, keşfetme eğilimine benzediği göz önüne alındığında bu durum pek de şaşırtıcı gelmez. Resim, edebiyat ve sinemayı da içeren sanat dünyası yalnızca güzel ve yüceltici olan şeyler tek yanlı bir şekilde tercih edilerek suçlanamaz. Benzer şekilde bilim adamları da varoluşun herhangi bir yönünü keşfetmekten utanmazlar ve keşiflerinin sonuçları dünyanın bakış açısına göre iğrenç ya da çirkin olsa da tutkulu arayışlarını izlemekten çekinmezler.
Kozmik oyunun kaynağını ve amacını bir kez fark ettiğimizde genellikle bu kabul edilen mükemmellik ve güzellik kriterleri yeniden gözden geçirilmek zorunda kalır. Ruhsal yolculuktaki önemli görevlerden biri de ilahiliği yalnızca olağan dışı ve sıradan olanda değil, düşük ve çirkin olanda da görmektir. Albert Einstein genel kriterlere göre şempanze gibi primatlar bir yana insan kardeşlerinden bile oldukça üstün bir dehadır. Ancak kozmik açıdan bakıldığında Einstein ve maymun arasında hiyerarşik bir farklılık yoktur. Çünkü her ikisi de kendi türleri düzeyinde mükemmeldir. Shakespeare'in bir oyununda kral, saray soytarısından üstündür ancak bir oyuncu olarak mükemmel bir performans sergilediği sürece Laurence Olivier'ın konumu oynadığı role göre değişmez. Benzer şekilde Einstein, Albert Einstein'ı kişileştiren tanrıdır ve şempanze de şempanze rolünü mükemmel bir şekilde oynayan tanrıdır. Makul estetik duyuları olan bir insan, Michelangelo ya da Vincent van Gogh'un eserlerini beğenir ve düşük seviyeli eserlere fazla çekim duymaz. Bu oldukça farklı sonuçları olan insan ürünlerini kıyasladığımızda hayli anlamlı olacaktır. Ancak bu ürünlerin esas yaratıcısı olan esas yaratıcısı onları meydana getiren kişilerin bedenli kimlikleri değil, mutlak şuur ve belli bir amaç için onların aracılığıyla çalışan kozmik yaratıcı enerjidir. Ancak yaratılıştaki niyet büyük bir sanat eseri yaratmak değil de kozmik oyuna düşük düzeylilik olgusunu eklemekse bu proje kendi içinde mükemmeldir. Aynı şey çirkin bir kurbağa için de söylenebilir. Bu yaratık belirli bir amaç için kelebekler, tavus kuşları ve ceylanları yaratabilecek kudretteki aynı kaynak tarafından evrensel plana dahil edilmiştir. Bu açıdan kim olduğunu bilme tabusunun nedeni yaratılıştaki bu mutlak mükemmellik gibi görünmektedir. Maddi evreni simüle eden sanal gerçeklik en ince ayrıntısına kadar işlenir ve sonuç olarak ortaya çıkan şey oldukça inandırıcıdır. Bu oyunların oyunundaki sayısız rollerin kahramanları olarak geçen şuur birimleri bu yanıltıcı büyünün karmaşık ve ayrıntılı ağına takılırlar. Geri dönüş yolculuğundaki değişimler ve tuzaklar. Maddi dünyada yaşayan ayrı bireyler olduğumuz yanılsamasından kendimizi kurtarmanın bu kadar zor oluşunun bir diğer önemli nedeni daha vardır.
İlahi kaynakla yeniden birleşme yolları birçok zorluk, risk ve engellerle tıkanır. Ancak ilahi oyun tamamıyla kapalı bir sistem değildir. Kahramanlara yaratılışın asıl doğasını, kendi kozmik statüleri de dahil olmak üzere keşfetme olanağını sunar. Ancak kendini inkardan aydınlanma, kaynakla yeniden birleşmeye götüren yollar ciddi sorunları da beraberinde getirir ve yaratılıştaki potansiyel kaçamak yolların çoğu dikkatlice gizlenmiştir. Kozmik plandaki istikrar ve dengeyi korumak için bu kesinlikle gereklidir. Ruhsal yoldaki değişimler ve tuzaklar kim olduğunu bilme tabusunun önemli bir bölümünü oluşturur. Ruhsal açılım için olanak sunan tüm durumlara genellikle kuvvetli karşıt güçler eşlik eder. Kurtuluş ve aydınlanmaya götüren yolu oldukça zor ve tehlikeli yapan engellerin bazıları psişe içindedir. Arketip güçlerle karşılaşma, ölüm ve delirme korkusu gibi cesaretsiz ve kararsız yolcuları caydırabilecek korkutucu deneyimler bu sınıfa girer. Daha fazla sorun yaratabilecek engeller ise dış dünyadan gelen çeşitli engel ve müdahalelerdir. Orta Çağ'da kendiliğinden mistik deneyimler yaşayan birçok insan, Engizisyon'un işkence, hapis ve yargılamalarına maruz kalıyordu. Çağımızda ise damgalayıcı psikiyatrik etkiler ve sert tedavi yöntemleri cadı yakma, işkence ve engizisyonun yerini almıştır. yirminci yüzyılın materyalist bilimciliği ne kadar yerleşik ve sofistike olsa da tüm ruhsal çabaları aşağılamış ve bu tür deneyimleri hastalık olarak nitelendirmiştir. Modern toplumda bilimin sahip olduğu otorite, ruhsallığın ciddiye alınmasını ve ruhsal keşfi zorlaştırır. Ek olarak yaygın dinlerin dogma ve faaliyetleri gerçek ruhsallığın bulunabileceği tek yerin içimiz, yani psişemiz olduğu gerçeğini perdeler. En kötüsü organize dinler ilahi olanla bağlantı kurmamıza yardımcı olacak yerde ciddi ruhsal araştırmaları baltalamaktadırlar. Çeşitli aborjin kültürlerce geliştirilmiş kutsal teknikler ve uygulamalar, Batı'da büyülü düşünce ürünleri, vahşilerin, yerlilerin batıl inançları sayılarak reddedilmiştir. Tantra'da kendini göster- gösteren cinselliğin ruhsal potansiyeli, cinselliğin hayvani bir içgüdü olarak görülüp reddedilmesiyle göz ardı edilmiştir.
Transandantal boyuta geniş kapılar açma kapasitesi olan psikodeliklerin keşfini ise bu maddelerin maneviyat dışı keyif aracı olarak sorumsuzca kullanımı ve delirirsiniz ya da kromozomlarınız zarar görür şeklinde korkutmalar ve yasal yaptırımlar izlemiştir. Yanlış benlik duygusunun sırları. Holotropik hallerde elde edilen kim olduğumuzu bilme tabusuyla ilgili içgörüleri artık özetleyebiliriz. Mutlak hariç yaratılışın tüm düzeylerinde kozmik oyuna katılmanın şartları vardır. Şuur birimleri gerçek kimliklerini unutarak ayrı bireylere bürünmeli, diğer oyuncuları kendilerinden farklı olarak algılamalı ve buna göre davranmalıdırlar. Yaratıcı süreç farklı özelliklerde birçok planlar yaratır. Bunların her biri şuurdaki muhteşem maceralar için özgün olanaklar sunar. Kaba madde dünyasının deneyimi ve bu dünyada yaşayan biyolojik bir organizmayla özdeşleşme bu evrensel sürecin yalnızca uç bir formudur. Yaratıcı ilkenin farklı varoluş gerçekliklerini resmetmekteki ustalığı içerilen rollerin deneyimlerini öylesine inandırıcı bir hale getirir ki, bu gerçekliklerin yanıltıcı doğasını fark etmek oldukça zorlaşır. Ayrıca ayrılık yanılsamasının üstesinden gelme imkanları ve yeniden birleşmenin deneyimlenmesi büyük zorluklar ve karmaşık engellerle doludur. Gerçekte sabit bir kimliğimiz yoktur. Kendimizi bedenlenmiş benlikle mutlak şuur arasındaki süreklilikteki herhangi bir şey olarak deneyimleyebiliriz. Kozmik oyunun çeşitli düzeylerindeki kahramanlar olarak sahip olduğumuz özgür seçimin büyüklüğü ve derecesi mutlak şuur mutlaktan maddi varoluşa düşerken azalır ve ruhsal geri dönüş yolculuğunda artar. Asıl doğamız gereği sınırsız ruhsal varlıklar olduğumuz için kozmik oyuna özgür bir seçimle girer ve mükemmelliğine, mükemmelliğinde hapsoluruz. Asıl doğamız gereği sınırsız varlıklar olduğumuz için kozmik oyuna özgür bir seçimle girer ve mükemmelliğinde hapsoluruz. Asıl doğamız gereği sınırsız ruhsal varlıklar olduğumuz için kozmik oyuna özgür bir seçimle girer ve mükemmelliğinde hapsoluruz.